Burada.
Ha şu an.
Dur Ertuğrul. Kangal.
Ben onları zaten onlar
Kangal. Oğlum.
Yusuf Mert, ne diyorsun Ertuğrul'un araba kullanmasına?
Ya acayip korkunç oğlum.
Ya benim peki sus.
Tamam.
Oğlum be bırakma.
Tamam.
No problem.
<laughs> Tamam, şuradan manevra at. Yavaş şimdi sokaklara dikkat et.
Oha.
Buradan döneceğiz.
Aa köpek. Oha. Gelin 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 gelin.
Hadi dön.
Yiyorsa gel, yiyorsa gel.
Dön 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 dön.
Hadi gel hadi.
Tamam hop. Hadi.
Ömer amca bu köpekler bizi.
Tamam. Hadi bakalım.
Gel çıkayım ya.
Hadi bakalım. Yavaş kasis var.
Oha, o kangalı göreceğiz kangal.
Hadi kangalı görelim.
Hızlan biraz sür.
Ertuğ basma.
<laughs>
Ertuğ kayma. Lan basma.
<laughs>
Yiyorsa gel.
Kapat camını yapıyorum.
Ermiş. Ertuğ ya dikkat et oğlum.
Korkma ya, korkma korkma. Ben sürmesini biliyorum.
Biz de biliyoruz.
Tamam, şu çöp tenekesinin önüne yanaş. İyice sıfır yanaş, tamam mı?
Oha köpek geliyor.
Sola yanaş, sola.
Oğlum.
Sola yanaş. Kaldırma. İyice yanaş, sıfır yanaş. Oğlum yanaşsana.
Ömer.
Abicim nasıl yanaşıyorsun ya?
Kapat. Bura.
Sıfır mı? Camdan aşağı bak bakayım, sıfır mı şu an?
Ben
Artist. Tamam az geri gel.
Arabadan ben çıkmam.
<laughs> Evet.
Oo.
Arabadan ben çıkmam.
Çocuklar düşüncelerinizi alalım.
Yani güzeldi yani.
Çok müthiş güzel sürdü.
No.
Tamam.
Yok yani nasıl sürüyor ben de öğreneceğim ya.
Ya bak.
Sen öğrenirsin, no problem da.
Ömer amca bize de bugün sürdürsene.
Sola yanaş. Sola yanaş az daha. Az daha ileri ileri ileri. Hafif teker vursun bir. Ha ya da vurmasın ha.
Ertuğ dikkat et, köpek kafanı kapar ha.
<laughs> Aferin yanaş oğlum, iyice sıfır. Tamam. Tamam böyle iyi tatlım.
Tamamdır.
Gaza geldi, şarkıdan gaza geldi.
Bizi sürdüğün için teşekkürler.
Basıyor. O bana çok oluyor. <laughs>
Evet, bizi izlemeye devam edelim.
Şimdi bizim buradan korkarım.
Taksi amca para kaç?
<laughs> Bak para kaç? Taksici amca ne kadar?
10 milyon lira. Ya Ömer amca. Amca çık.
Ne oldu? Köpekten mi korktunuz?
Ay ne kadar tatlı.